Şimdi ben seni okula götüreceğim, tamam mı? Okulunda Ayfer öğretmen var. Ayfer. <laughs> Serda, hadi gel kızım. <laughs> Sen de şarkı türkü oynayalım. Ayfer öğretmen senin de öğretmenin olsun artık, tamam mı?
Tamam tamam, kalk. Çok ağladım. Tamam, ağzında ekmek var, tamam kalk.
Kalk kız, tamam tamam kalk. Kalk kalk kalk. Kalk, Allah canını almasın, kalk.
Serhat. Kalk. Serhat çocuk boğuluyor Serhat.
Tamam kalk.
Şşt, kendine gel Beren. Mal bir şey oldu zannettim. Aşk olsun Serhat. Tamam kapat artık ya. Tamam Serhat. Ya Serhat. Dur.